Bugün yine Adamkapan yolundayım. Kostakköy'ün çıkışında dağların içine doğru uzanıyormuş gibi görünüyor. Burası cinlerin, perilerin, kayıp ruhların insanları avladığına inanılan, küçük büyük kimsenin geçmeye pek cesaret edemediği eski, toprak bir yol. Yakınlarında sadece mezarlık var, bir de önceki insanların yaptığı totemler. Köylülerin çamurdan pişirdiği maskelerin içine gizlenen ruhlar yine benim için bekliyor. Benim üzerimdeki güçleri büyük, hatta hayatımdaki insanlarınkinden bile fazla. Çocukluğumda yaz tatillerimi ninemin köyünde geçirirdim. Kuzey Ege'de Kostakköy adındaki bu küçük yerin sakin ve ferahlatıcı bir havası vardı. Şehirde bulamadığım rahatlığı neredeyse hiç araba geçmeyen sokaklarında bütün gün oyun oynayarak bulurdum. Ninemler tükettikleri her şeyi kendileri yetiştirdiği için yoğun olurdu, ben ise başıboş. İşte bu boş zamanlarda Yankı ile tanıştım. Yankı benden iki yaş küçüktü ve hep o köyde yaşıyordu. Beraber tepelere çıkıyor, özgürce koşuyor, saatlerce oynayıp eğleniyorduk. Dünya macera dolu, günler hızlı, yaşam neşeliydi o zamanlar. Gerçek adı Yankı değildi, sadece ben öyle diyordum. Dağhan ve Yankı'nın küçük tatlı maceraları yaşanıyordu her yaz gününde. Ben adımla yaşıyor ve dağları seviyordum, o da benimle oyunlar oynamayı. Tanıştığımızda ben ilkokuldaydım. Şehirden yeni gelmiş kibirli bir oğlandım. O daha da küçüktü. Arkamdan gelir bütün gün seslerimi taklit ederdi. Git başımdan, derdim, o da bana aynısını derdi. Bir gün onu kayalarla dolu bir tepeye çıkardım ve bağırmaya başladık. Seslerimiz dağlardan, tepelerden yankılandıkça çok eğleniyordu. Yankı'yı sevdiğini fark ettim. Bu en sevdiğimiz oyun oldu, yıllarca sürdü ve o günden sonra ona hep Yankı dedim. Bir gün yine hatırlamadığım aptalca bir nedenden dolayı ona kızdım ve tüm kibrimle onu orada bırakırken artık çocukça oyunlar oynamak için çok büyük olduğumu söyledim. Eve gelip bütün öğleden sonra televizyon izledim. Akşam olup ninem eve geldiğinde Yankı'nın kapının önünde ağladığını söyleyince dışarı çıktım. Saatlerdir orada oturup beni beklemiş ve ben fark etmemişim bile. Neden gitmedin dedim. Ben senin Yankınım, sen gitmeden nasıl gidebilirim dedi. İşte o an içimde derin bir sızı duydum, daha önce hiç yaşamadığım bir his. Merhamet, suçluluk, sevgi, hepsi birbirine karışmıştı. Ona sarıldım ama sarılan ben, artık bir çocuk değildi. Demek ki büyümek, duyguların insanın içinde Arap saçı gibi karışması ve her şeyin değişmeye başlamasıymış. Zaten sonraları ona karşı olan sevgim de değişmeye başladı. Çocukken yazları gittiğimiz Adamkapan yoluna büyüdükçe daha sık gitmeye başladık. Orada yalnız kalabiliyorduk. Çünkü köylüler o yolun hayaletlerle, cinlerle, ruhlarla dolu olduğuna, oradan geçen insanları avladıklarına, insan ruhuyla beslendiklerine inanıyorlardı. Bu hırçın ruhları yatıştırmak için yolun köy tarafındaki dağlardan gelen girişinde bulunan ve bir türlü ölüp gitmeyen kara kuru bir ahlat ağacına çaputlar bağlıyorlardı.
Gerektiğinde geçerken dua okuyorlardı ki ruhlar onlara acıyıp musallat olmasın. İşleri olmadıkça geçmek de istemezlerdi zaten. Hatta o tarafa bakmamaya çalışırlardı. İşte tam da bu sebeplerle orası aşıkların yalnız kalması için en uygun yerdi. Ve artık biz de birer aşıktık, beraber olabilmek için ruhlardan korkmayacak kadar gözü kara birer aşık. Benim aldığım eğitim böyle, koca karı uydurmalarına inanmamı engelliyordu ama Yankı onlara gerçekten inanıyordu. Tüm korkusuna rağmen benimle buluşabilmek için geliyordu. Toprak yola girerken bildiği bütün duaları okuyor, bu sayede korunduğunu sanıyordu. Bense onu çocuksu masumiyetiyle daha çok seviyordum. yirmi üç yaşıma gelip üniversiteyi bitirdiğim yaz ailelerimizin de araya girmesiyle nişanlandık. Mutluluktan havalara uçuyordum. Çocukluk aşkım adeta peri masalına dönüşmüştü ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar. Nişanımızın ertesi akşamı yine aynı yolda buluştuk. Yankı daha önce hiç görmediğim kadar utangaçtı. Yanakları kızarmıştı ve güzelliği o akşam daha da masumdu. İki elini de tutup onun dizinin üzerinde buluşturdum. Yüzlerimiz birbirine çok yakındı. Akşam rüzgarının serinliğinde onun sıcaklığını hissedebiliyordum. Yankı'nın sesi kesilmişti, benimki de öyleydi. Ne de olsa o benim Yankımdı. Tam onu öpmek için yaklaştığımda arkasına doğru çekildi ve bizi izliyorlar dedi. Etrafıma bakındım ama hiçbir şey göremedim. Kimse yok deyip kızaran yanağından öptüm. Utangaç gözlerini kocaman açıp fısıltıyla ruhların suratları dedi. Köylülerin topraktan pişirip yaptığı yüz şeklindeki totemleri kastediyordu. Çocukluğumuzdan beri hep oradaydılar. Onları hiç önemsememiştim. Bu kadar saf olmasına güldüm ve onu oyun oynarken dağda yalnız bıraktığım gündeki gibi bir kibirle ayağa kalktım. Yanlarına doğru yürürken iğrenerek ve küçümseyerek baktım. Toprak totemlerden birini alıp yere attım. Günün sıcağı ve gecenin soğuğundan çatlamış toprak kolayca dağıldı. Yankı arkamdan bağırdı. "Yapma!" Sesi yankı olup uzayıp gitmişti boşlukta. Pişip kızıllaşmış toprak tüm yola saçıldı. Karanlığa rağmen beyaz parlak bir ışıkta çok net görebiliyordum. Birkaç saniye sonra başımı kaldırdığımda büyüyen beyaz ışığın bir arabanın farlarından geldiğini anladım. Çok hızlı gelen araç toprak yolda ani fren yapamayıp bana çarptı. Oysaki o yoldan hiç araba geçmezdi. Siyah bir jipin içindeki kel kafalı adam panikle arabasından inip yanıma koştu. Çok sonra öğrenecektim ki bu kel kafalı tekinsiz adam köylülerin arazilerini alıp yabancılara satmak için oradaymış. Tabii yabancıların derdi de altın madeni açmak. Yani koruyucu totemleri kırarak ruhları sinirlendirdim ve hem kendi başımı hem de bütün köyü tehlikeye soktum. Bir an havaya uçup sonra yere çakılan vücudum şimdi totem gibi yola saçılmıştı. Gözlerimi açtığımda kendimi hastane yatağında buldum. Doktorun söylediğine göre bilincimin açılması altı ay sürmüş. Vücudumu hissedemediğimi fark ettim. Bir yıl devamlı ve çok yoğun fizik tedavi sonrası ancak yürüyebildim.
Kaza bende çok şeyi değiştirmişti. Yankı'da da öyle. Ben komadayken Yankı iyice sessizleşip içine kapanmıştı. Benim sesim olmayınca onunki de yoktu. Ailesi onu başka biriyle tekrar nişanlayınca hayır diyememişti ama artık ses çıkmayan boğazını kesip intihar etmişti. Aradan on yıl geçti. Benim hayatım durmuştu. İçimde öfke ve intikam duygusundan başka hiçbir his yoktu. Köyde ise değişen tek şey tarla satışlarının her geçen gün artmasıydı. Üniversite görmüş Hülya ve Rüya bile ikna olmuş satacaklarını söylemişlerdi. Bir deli Mehmet cık deyip başka da bir şey demiyordu ama onun da küçük kardeşi ben abimi ikna ederim diyordu. Kasabalı Candan tek başına çırpınıyordu ama milletin gözünü para bürümüş. Sorun onlarda değil ki, meseleyi kökten çözmek gerekliydi. İşte bu yüzden ben bugün yine Adamkapan yolundayım. Yankı'nın her ölüm yıl dönümünde olduğu gibi. Aksayarak köyden buraya kadar yürüyüp totemlere hediyeler bıraktım. Kuru ağlat ağacına çaput bağladım. Dualar ettim. Yankı'nın ruhuyla beslenmesinler, benim Yankım huzura kavuşabilsin diye elimden gelen her şeyi yaptım. Acaba bu kadar kibirli olmasam, o ruhlara saygı duysam her şey şu an çok farklı olabilir miydi? Belki sesim yankısını kaybetmezdi de boğazımda sesimi kısan o düğüm hiç oluşmazdı. Aklımdan hiç çıkmayıp gece bile beni uykumdan uyandıran o korkunç soru yıllara direniyor. Acaba beni cezalandıran ruhlar yanımda olduğu için Yankı'ya da musallat olmuşlar mıydı? Benim günahımın bedelini o mu ödemişti? Adamkapan ruhları şu an beni izliyor. Çünkü ben suçluyum ama bana çarpıp kaçan siyah jipli kel kafalı simsar da suçlu. Totemlerin sesini hiç duymadım ama simsarı köyde yine gördüm ve bir karar verdim. O da günahlarının bedelini çekmeli. Şimdi pişmiş kilden yapılma totem maskelerine bakınca onlardan biri olmayı çok istiyorum. Yıllarca onlardan hiç hoşlanmamıştım ama şimdi istiyorum ki onlardan biri olayım da simsara musallat olayım. Onun ruhu ile besleneyim, günahlarının bedelini ödeteyim, bir daha Kostakköy'e gelmesine engel olayım. Bu mümkün mü acaba?